Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Suu. Oğlum ben niye suyuyorum ya? Neyse, hemen başlayalım arkadaşlar. Hadi videoya geçmeden önce diyeceğim de. Domuz sen ne yapıyorsun kardeşim? Sen mi gider misin ya Allah aşkına? Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bildirimi açarsanız çok sevinirim. Her neyse, şimdi odun kazacağım ben. Yani her insanın yaptığı gibi. Ha. Minecraft'a ilk başlayan insan ne yapar? Direkt odun kazar. Tamam. Oğlum göremiyorum lan. Göremiyorum hiç. Heh. Dibimdeymiş lan. Kazıyorum, kazıyorum. Bir balta yapacağım arkadaşlar. Sonra daha rahat kazarız. Kaç tane oldu? yedi tane oldu. Aa, gel, mouse'u aç. Şöyle crafting'e gel. Şunları al aga. Toplam kaç tane oldu? yirmi dokuz tane. Ha, yirmi sekiz tane olmuş. Bunlarla da seç seç seç. Ee, crafting table yap bir tane. Şunları al. Hepsini bir araya getir. dört tane kaldı. Tamam, şimdi bunu biz nereye koyalım? Ya çekil be. Allah'ım. Bir doğduğumuz bir ama ne biçim yolda doğdum aga ben. Crafting table burada koyuyorum. Tane çubuk yapacağım. Lan gel buraya, nereye kaçıyorsun? Çubuk şöyle yapılıyor değil mi? Aynen öyle. Tamam. Sen gel bakayım şöyle. Gel. Şunu. Heh, bir tane balta yaptık sonunda. Şundan on dokuz tane kaldı. Bir tane çubuğumuz kaldı. Şu an bence gayet iyi yiyoruz. Şimdi daha rahat kazacağız. İlk kurbanım sensin. Hadi bakalım. En azından daha hızlı kazıyoruz. Boyum yetmiyor mu lan? Heh, yetiyor. Tamam. Lan ne oldu? Ha, burada. Tamam. Bu arada oyun biraz kasıyor olabilir. Ondan dolayı özür dilerim arkadaşlar.
Arkadaşlar ya hiç konuşasım gelmiyor. Oyuna odaklandım ha. Tamam, on iki tane oldu. Oğlum, eğilme kanka ya. Oğlum doğduğum biyoma çok korkuyorum zaten ben bu biyomdan ya. Benim evimi bu biyoma yapmayacağım aga. Korkuyorum ben bu biyomdan. Ne yapacaktık lan biz? Oğlum biz ne yapacaktık? Dur. Şunu alalım, şöyle koy. Ne oldu lan ya? Heh. Ara kırk sekiz galiba altmış dört tane oldu. Evet oldu altmış dört tane. Herhalde bir ev yapmaya yeter. Ama ben evimi buraya yapmayacağım. Buradan uzaklaşacağım. Tamam da nereye gideceğim aga ben? Dur. Şuraya çölün olduğu yere evimi yapmayı düşünüyorum. Ya ben buradan çok korkuyorum aga ya. Oğlum çok fena düştük ha. Evi... Heh bak. Şu karşısı iyi gibi bak. Karşıya gidelim. Ne diyorsunuz? Bence karşıya gidelim. Biraz uzun sürecek karşıya gitmekte. Sabredin, dişinizi sıkın. Geldim sayılır. Diyeceğim daha çok var ya. Hadi aga hadi ya. Karşıda bir şey gördüm lan sanki. Ama paranoyak mı oldum lan ben? Yani neyse şimdi evimi yapacağım. Hiç uğraşmayacağım. Evimin manzarasını. Neyse. Şöyle evimi yapmaya başlıyor aga. Dur lan. Bu arada bu seri bayağı bir ilerleyecek arkadaşlar. Herhalde bir elli bölüm olur diye düşünüyorum. Tabi o da ölmezsem. Ölürsem seriyi kaybederiz. Diyeceğim de o hardcore'da oluyor değil mi? Ne olsun yeniden doğarız. Evimizi kurarız. Bayağı devam edelim bu sefer. Evimi yapıyorum yani şu an. Son bir kapı yapacağım. Evi nasıl oluyor? Bence güzel oluyor ha. Cam diyeceğim. Cam nasıl yapacağım? Bana fırın lazım ama ha. Tamam. Kum toplayacağız dersek. Kum zaten dibimiz de burada. Kum kolay da. Fırın işi zor ya. Biraz. Ama bulursun yine. Ben niye boşuna harcıyorum bunu ya? Dur alayım şunu. Gel.
Şöyle bir geri çekelim desem. Çek ya. En nefret ettiğim şey ne biliyor musunuz Minecraft'ta? Ya bak. Ben şurada oluyorum, tamam mı bak. Bunu tam şurayı koyacakken yanlışlıkla şöyle döndürüyorum. Kendi kendine blok koyuyor. En hoşlanmadığım şeylerden biri bu. Dur. Bu arada sizin Minecraft'ta en sevmediğiniz şeyler ne? Onları da yoruma yazmayı unutmayın. Yazarsanız çok sevinirim. Ama neyse şimdi evimizi yapıyoruz. Ama bayağı bir uzun olacak ha. Ben söyleyeyim. De. Bitecek ya. Az kaldı. Evin çatısını da yapalım. Kapıyı da yapalım. Koyun olacağım. Ama koyun yok lan burada hiç. Neyse bir şekilde ederiz buluruz. Tabi evimin yerini kaybetmezsem iyi olur. İnşallah kaybetmem. De. Oğlum evin çok karanlık olacak ama ya. Şaka maka çok karanlık olacak aga. Hmm, şu ev ne ya? Ben crafting table'ı şöyle şuraya koyalım. Hmm, buton yaptım lan. Aga ben ne yapacaktım? Kapı yapacaktım. Kapı nasıl yapılıyordu lan? Dur. Hatırladığıma göre şu an iki tane. Heh, yaptık kapı. Oğlum bunlar gitti. Gitti gitti gitti. İki de gitti. Kapıyı koydum. Akşam oluyor. Bir dakika lan, ben barışçılda mıyım acaba? Aa, barışçıldayım. Dur hemen normal yapalım şunu. Oğlum, akşam olmuyor, ne akşam ender ya. Ben akşam oluyor sandım. Telef tabletin ekranı kırıldı. Hmm. Aga ben koyunu nereden bulacağım? Şimdi galiba uzun bir süre koyun arayacağız. Bu da çok eğlencesiz olacak. Ben ne yapacağım ya? Aga ben koyunu nereden bulacağım? Ne oldu, kaplumbağa mı var lan? Kaplumbağa var ama kap kaplumbağa var ama koyun yok. Bir de lan ben paranoyak oldum galiba. Şu dev bir Steve gördüm. Ben paranoyak olmuşum arkadaşlar. Kesin. Orası kesin ya. Bu arada eski videolarını izleye izleye paranoyak oldum ben. Oh. Umudum benim bir işime yaramayacak. Yiyeceğim yarayacak aslında.
Üç tane almam yeterli. Arkadaşlar az önce kayıt kapanmış. Tekrar açım kaydı. Neden kapandığını ben de inanın bilmiyorum. Şu an kaç tane olduğumuz? üç tamam. Oh. Ev. Go to home aga. Go to home. Yardır aga. Ben böyle hem akşam orucunda yardırırım. Ama biz nasıl uyuyacağız? Akşam olduğunu arkadaşlar zaten akşam oluyor. Ben videoyu kapatacağım. Video başka bir gün devam edeceğim. Bilmiyorum ne zaman devam ederim. Galiba video attıktan sonra devam ederim herhalde. Neyse. Akşam oluyor. Biraz bekleyelim bir iki dakika. Arkadaşlar yine kayıt kapanmış. <laughs> Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, kapanması zaten iyi olmuş. Ben burada kaydı kapatacaktım zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.